Seçimlerde adayların işi oldukça zor. Vatandaşların adaylardan beklentisi yüksek. Düzce'de başlatılan bir kampanya bunun güzel bir örneği.
İki aylık bir proje yapmış.
Düzce'yi Güzelleştirme ve Kalkındırma Derneği'nin başlattığı kampanya yirmi dokuz Mart'ta oyumu istiyorsan söz ver oy al adını taşıyor. Adaylardan istenense adeta bir toplumsal sözleşmeyi andırıyor. Kampanyanın en önemli özelliği ise hiçbir parti ayrımı gözetilmeden sadece şehrin geleceğinin gözetilmesi. İşte seçmenin isteklerinden bazıları. Öncelikle merkezdeki enkazlar kaldırılacak, yeni bir çöp sahası yapılacak, kalıcı konutların altyapı sorunu çözülecek. Sağlıklı, temiz ve sosyal bir Düzce için liste uzayıp gidiyor.
Yapmış olduğumuz kampanyada herhangi bir siyasi partiyi, herhangi bir adayı hiçbir şekilde hedef almadık. Kimseyi taraf tutmadık. Bizim tek amacımız vardı. Bu amaç da Düzce'nin hali hazırda bulunan on iki adet temel sorunun bir an önce çözülmesiydi.
Senet gibi kampanyaya ilk destek verense Saadet Partisi'nin adayı Selahattin Aydın oldu. Verilen sözlerin tutulmaması karşısında seçmene mahcubiyetin dışında bir yaptırım bulunmuyor.
Demokrasinin nefes aldığı yerler olan meydanlar mitinglerde dolar